Etmiş olan gazilerimizin ayrı ayrı ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi.
İskenderun Çankaya Mezarlığı'ndayız. Şu anda burada depremde hayatını kaybedenlerden sonra oluşturulmuş bir mezarlık. Sabahleyin saat 4:17 gibi kaymakamlığın ve STK'ların organize etmiş olduğu programa katıldık. Mevlüt programı vardı sabah namazıyla beraber öncesi. Ve şimdi de mezarlığa geldik. Hakikaten duyguların çok yoğun olduğu, kelimelerin tükendiği, sözlerin tükendiği, acının nasıl ifade edileceğinin belki sözlerin yetersiz kaldığı bir yerdeyiz. Ama biz inanıyoruz ki evet, bu dünya geçici bir hayat yaşıyoruz. Nihayetinde herkes bir şekilde hayatını idame ettirip ve bu dünyadan göçüp gidecek ama bu insanlar hakikaten depremle beraber ağır bir acı vardı. Buna şahit olduk ve biz bunları da hissediyoruz. Rabbim mekanlarını cennet etsin. Bizler de inşallah burada ikramlar yapacağız, duamızı yapacağız ve daha sonra buradaki insanlarla beraber hemhal olacağız.
Allah melek oldu kızım ya seni. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Sen büyüksün. Sen çok büyüksün. Sen büyüksün.